Damals.
Daha kahvaltımız gelmedi arkadaşlar. Dediğim gibi bu ara kendimizi kahvaltılardan alamıyoruz maşallah. Nur essen, essen, trinken. Nur essen, trinken. Entschuldigung. <laughs> Wir tun nur essen und trinken.
Samsung 7 Series.
Huawei Share.
Bu arada hayırlı cumalar olsun inşallah. Herkese bereketli, sağlıklı, güzel bir cuma olsun. Yüreklere güzellikler eklensin. Kötülükler böyle süpürün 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 hayatınızdan inşallah. Hep birlikte, el birliğiyle.
Hast du Bluetooth eingeschaltet?
Soll ich auch?
Ja.
Evet. Mıhlamamız nerede? Mıhlamamız. Bakayım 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 bakayım. Bakayım. Oo, maşallah maşallah. Maşallah olmamış. Tüh tüh tüh, aşçı yokmuş. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Her türlü şu an karnımız acıktı. Yeriz. Bugün de bak yeşil yeşil. Bak yeşil yeşil.
Ya
Evet, güneşcağızımız çok sessiz maşallah maşallah.
Fotoğraf çek, ondan sonra ben kolaj yapıyorum.
Evet, böyle cuma günü bizim kızlarla güzel bir kahvaltı sohbetimiz. Afiyet bal şeker olsun. İnan ruhen çok iyi geliyor. Lütfen bizleri bir daha eve kapatmayın rica ediyorum. Alo Tina.
Tuzlayacağım tuzsuz ha.
Ali. Birilerimiz fotoğrafla uğraşıyoruz, birilerimiz videoyla uğraşıyoruz. Evet, bu kahvaltıdan sonra 3 saat spor lazım arkadaşlar.
İnşallah.
Evet.
Mittwoch bei der
Hadi içelim. Evet, kahve keyfimiz kızlar. Güneş çok. Bir de kahve keyfimiz, görebiliyor muyuz kahvelerimizi? Afiyet bal şeker olsun.
Sen benim kalbimsin, haberin var mı?
Ballara kim bakacak?
Kalbi olmadan yaşayamaz insan, bir fikrin var mı? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Sen beni öldüreceksin mi? Çıldırtacaksın mı canım? Gözlerim ne söylüyorsa doğrudur desem inanır mısın? Seni iyi gördüm diyorsun, yalan.